Aslında benim hikayem yeni başlıyor.
İnsan gece evine gelmez mi?
San ne oğlum?
Tefeci Reşat'ın koltuğuna geçersen memlekette büyük nam sahibi olursun.
Kimse bana çökemez oğlum.
Şu müzik film işlerini de bırak. Büyük oyna, büyük ol.
Büyük Allah.
Vakit az beni sürsür. Bagajda son ses Müslüm. Hayaller dağlara sürgün. En güzel onlara güldü. Özlem sana, tahliye var gözün aydın anam. Bir şey diyeceğim sana az baksana. Özledim arada bir yaz bak bana. Hiç fark etmez yazlar falan. Kedi gider yaptı aslanlara. Mermi yağmış alçaklara. Unutma sokaklar kalmaz sana. Keyfime şükür derdim yok. Kimseye tutunma kendin koş. Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok. İşine ver.
Bu saatten sonra SC başlıyoruz.
Azdan az, çoktan çok gider.
Bence yol yakınken vazgeçin, girmeyin bu işlere.
Bu yolun çıkışı yok.
Nasip diyor abim hep ama.
Nasip baba nasip.
Arafta kalamayız. Bir taraf seçmek zorundayız.